Merhaba sevgili dostlar, hepinize selamlar, saygılar. Kanalımız Para Bilgi'ye hoş geldiniz. Evet, Borsa İstanbul'dan haberlerimiz bütün hızıyla devam ediyor. Sevgili arkadaşlar, 09.45'te endeks açılmadan önce kamu aydınlatma platformuna bildirilen bir haber ile karşınızdayız. Birleşim Mühendislik Isıtma Soğutma Havalandırma Sanayi ve Ticaret Anonim Şirketi yeni iş ilişkisi hakkında bilgilendirmede bulundu. Yeni iş ilişkisi kurulması. Yapılan açıklama güncelleme, düzeltme, ertelenmiş bir açıklama değil arkadaşlar. Acıbadem Sağlık Hizmetleri ve Ticaret Anonim Şirketi ile şirketin cirosunu ve karlılığını olumlu etkileyecek bir anlaşmaya imza atılmış. Şirketimiz ile Acıbadem Sağlık Hizmetleri ve Ticaret Anonim Şirketi arasında Acıbadem Kartal Hastanesi projesinin ikinci faz mekanik tesisat işleri için KDV dahil 141.908.988 Türk Lirası olmak üzere yeni bir anlaşma imzalanmıştır deniliyor. Evet, gördüğünüz gibi şirket daha önce de bu şirketle anlaşma yapmış. Daha önceki fazla beraber 219.908.988 olmuş arkadaşlar. Bu seferki anlaşma, bildirilen anlaşmanın bedeli ise 141.9 milyon TL. Birleşim Mühendislik bu şekilde anlaşmalar yapmaya devam ediyor ve Borsa İstanbul'un pozitif kalan hisselerinden birisi genel anlamda. Bu yönüyle geleceği ve sürdürülebilirliği açısından karlılığı da varsa arkadaşlar önemli bir anlaşma diyebiliriz. Hepinize sağlıklı ve bol kazançlı günler dilerim. Lütfen buradaki bilgileri yatırım tavsiyesi olarak almayınız.